Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Şimdi nasıl desem bu araba için ben? Eskiye böyle dönük şey mi, özlem mi diyeyim, ne diyeyim? Ya bir böyle böyle esnaf bir arkadaşımızın eline bu tür bir araba gelmiş. Dedim ki kardeşim ben bu tür bir araba hani almak istemiyorum. Neden? Para kazanmadığımdan değil, şimdiye kadarki ekmeğimi bu arabalar sayesinde çıkardım. Hele bu fiyat grubu var ya, hepsinden de sıkıntısız bir şekilde para kazandım. Gel biraz daha da yakından çek. Ya dedi böyle böyle hani çevirmem lazım bu arabayla, muayenesi falan geldi, ben uğraşamıyorum. Sen muayene işlerini yapıyorsun, beceriyorsun. Nasıl yapsak? İyi dedim, hani madem baktım çevre esnafa dedim paslayayım. Araba güzel bir araba, kötü bir araba değil, ekmek yiyebileceği bir araba. Çevredeki esnaf arkadaşları da şu var insanlarda, hep ilk önce fesat düşünmek var. Abi böyle böyle bir araba var. Hani al bu arabadan ekmek yersin. Madem müsaitsin, tezgah müsait mi? Müsait. Al bu arabadan ekmek yer. Sen niye almıyorsun? Ya abi ben hani uğraşmak değil de vakit ayıramıyorum ben bu dükkandan bu arabayı. Yoksa havada alacağım bir araba. Daha önceki benim en sevdiğim arabalardan. Ya işte biz de ayıramıyoruz aynı şekilde. Uğraştırır. Yok şu 5 lira aşağısına versin. Öyle değil abi işte. Öyle deyince de iki tarafta arada sen kalırsın. Dedim arkadaş artık hani ben alayım. Senin işin görülsün, benim işim görülsün. Para da kazanacaksın. Yani para değmeyecek bir para da değil. Ne kadar aldığımız, ne kadara sattığım, hani sattığım rakamı söyleyeyim. Ben bu arabayı 32.000 TL'ye ilana koydum. Muayenesine bir hafta var çünkü. 32.000 işte 31'e falan muayenesi bitmeden veririm. Muayeneli neye veririm? Muayeneli de aşağı yukarı 600-700 lira, hadi 1 lira para harca ıvır zıvırlarına. Şimdi sayacağım hepsini. 32'ye mal olur. Fakat ben 32'ye vermem sıfır muayenesini yapıp 33'e veririm. Çünkü uğraşacağım, uğraşma emek parası da yazarım yani ona. Abi ya 1000 lira günde bir günde kazanır mı? Bir gün sabahtan akşama harcasam ben bu arabayı çiçek gibi ederim. Ya o kısma şimdi girmesin kimse. Bir günde 1000 lira kazanan var mı? Çok var abi. O kısma kimse girmesin. Arabamızın detaylarına geçelim. Abi arabamızın lastikleri kötü durumda. Bak yaklaş. Şu lastiğinde yara var. Şimdi kimse demesin abi şu eksini söylemiyorsun, bu eksini söylemiyorsun. Şimdiye kadar ben arabanın artılarıyla hep baktım alırken. Şu an bu araba benim arabam. Ben gidip de çocuğun yanına lan bu nedir ya, şuradan baba 1 lira kır 4 lastik alacağım, burada yara var demedim. Hiçbir zaman hiçbir aldığım arabaya bunu yapmadım. Ama şimdi araba benim olduğu için söylüyorum. Bak baba burada bu yara var ya. Bu lastik muayeneden geçmez. İş görmez mi? Ya tehlikeli bir şey. Buna bir 4 lastik alsak iyi olur. İşte jantlarla bir spor görüntü katmış falan filan. Kötü bir şey değil. Arabamızın boyası yeni yapılmış, yaklaşık tahminimce bir senelik falan. Şuralara falan değişik bir renk yapılmış. Boyası hani kaporta durumu kötü değil. Kaporta durumu hani bak şuraları falan saclar maclar harita gibi değil hiçbir şekilde.
Şimdi arabamızın boyası kötü durumda arkadaşlar. Yani kötü durumda dediğin yeni boyanmış, kötü boyamışlar. Bak şuraya örnek veriyorum. Güzel bantlamamışlar. İşte şu ne diyeyim, cam çıtasını da boyarken şuraya bilmem o renk boyadan, gri boyadan kaçırmışlar. Bak şöyle göstereyim. İşte lastikleri güzel kapatmamışlar. Şu ıvır zıvır detaylar kötü göstermiş boyayı. Güzel soymamışlar arabayı. İşte içinden sökülmesi gereken yerleri sökmemişler. Gibi gibi şeyler. Ama bakın bu arada içini göstermişken şu detaya da gelelim. Bak Tufiş'cim içeri çeker misin? Şimdi arabamızın taban halısı kötü durumda değil. Paspasları işte bir şeyden kesilip koyulmuş. Koltuk kılıfları yeni takılmış. Arabanın rengine uyum sağlayan ve güzel takılmış, böyle jilet gibi gerilmiş takılmış. Şimdi bu detaylar önemli. Bakın benim daha önceki bu arabalar hakkında, hani bu düşük model arabalar hakkında söylediğim bir şey vardı. Bir arabayı alırsın abi. Arabanın işte koltuğu kötüdür, şusu kötüdür, busu kötüdür. Bu Doblo videosunda söylemiştim. Abi araba ne durumda olursa olsun. Bak güzel bir yıkarsın. Rötuş boyalarını yaparsın çizik mizik yerlerine. Araba satacak arkadaşların dikkatine veriyorum burayı. Arabam niye satılmıyor, nasıl satılır, daha kolay satılır gibi düşüncenize. Abi koltuk kılıfı, arabanın koltukları pisse bir yıkattırırsın veya koltuk kılıfı alır takarsın. Koltuk kılıfı her zaman böyle canlı gösterir arabaya. Ve onu bu arabadaki gibi böyle tellerle, mellerle, penselerle gerip takıyorlar. Bu işi yapanlar güzelce takıyorlar. Şimdi 50 liraya 60 liraya alıyorduk biliyorsunuz daha önce. Ta 35 liralara alıyorduk. Şu an 65-70 liraydı en son. O şey yerde Altınşehir'de arkadaşlar. Yanında noter var. Altınşehir noter yazdığınızda çıkıyor. Onun yanındaki aksesuarcıda satılıyor koltuk kılıfları. Bu koltuk kılıfını herhangi bir yerde yaptırırsınız. Yani orada 70 lira, normal bir yerde 100 lira. Buradan 30 lira mazot atıp oraya gitmeye gerek yok. 100 lira, 150 liraya yaptırıyorsunuz. Arabanın görüntüsünü bir kere değiştiriyor abi. Şahin de satsan, Doğan da satsan arabanın görüntüsünü değiştiriyor. İşte paspas alıyorsun, görüntüsünü değiştiriyor. Teneke jant varsa jant kapağını değiştir. Altını spreyle boya, görüntüsünü değiştiriyor. Bu jantlarımızı da arabamızın rengine boyamışlar. Güzel olmuş. Görüntüsünü güzel bir şekilde etkiliyor abi. Bu arada arabanın şeylerinden bahsetmedim hiç ama arabanın modeli 2000, tam 2000 mi bilmiyorum, 99 2000 çıkışı böyle bir şey abi. 2000 farz edelim. Arabamız 1.4 8 valv. Bunların zaten 1.4'ü çok iş yapar. İşte 1.2'si de bu arabaya bence yetiyordur. 1.2'sinden de aldım sattım. Bu Palio'dan, Siena'dan bunun stationları vardır, Palio Weekend. Onlardan da çok aldım sattım 2-3 tane. Bu kasasından da sattım. Bunun bir tane yeşili vardı. Canavar gibi arabaydı. 1.6'ydı o. Fişek gibi gidiyordu. 1.6'larından biraz daha korkarlar piyasada. Herkes 1.4 iyi der işte Siena, Palio bu 8 valv serisi için. Yani 1.4'ü iyidir derler ama bana göre 3 motor da güzel. Benzinli, kolay kolay sıkıntı çıkarmaz. Bu paraları alınabilecek en mantıklı araba. Çoğu kişi beğenmez ya abi 30 lira ön alacağım cincik gibi Şahin alırım. Tercih meselesi ama bu araba baba bana göre kullanışlı bir araba. Daha sessiz, sakin. Hani airbag, klima falan yok ama bir tık daha görüntüsü şirin. Hemen motorumuzu da gösterelim.
Hani yanlış söylediğim şeyler varsa bilen arkadaşlar beni düzeltsinler. 8 valf falan dedim. Ben bunların hepsini 8 valf diye biliyorum. Emin değilim. Bakın şu şeyleri göstersene. Bak buraları kapatmadan boyamışlar abi. Şu detay kötü olmuş. Yani bunu tinerle de silebilirdi. Şu lastik maskerlerini kapatmamışlar. Şu çubuğu da boyamışlar. Bunu zaten altı üstü iç dış her şeyini boyamışlar. Muhtemelen bunu zaten belli şuradan. Gri bir palyodan söküp takmışlar. Arabamızın görüntüsü de baba şaselerimizde işlem yok. Yukarıdan baktığında alttan bakmak lazım. Akümüz kocaman bir akü. Akümüz canavar gibi. Gaz beynimiz falan filan. Yerinde yani. Tüpümüz bu arada 2019'da değişmiş. Bu muayenesi yakın arabalarda dikkat edin. Tüp en büyük masraflardan birisidir. Yani bu motorlarda kolay kolay sıkıntı çıkarmaz. Her usta da anlar aşağı yukarı. Parçası zaten fiyat ucuzdur her zaman. Bu arada yani bunu iç dış boyamışlar. Şüpheli bir durum, şaibeli bir durum. Belki renk değişikliği de yapılmış olabilir ama yani görüntüde büyük bir direklerde direklerde işlem yok. Biraz keyfi olmuş gibi. Bunu da bu arada boyayan öyle çok sağlıklı dediğim gibi bir işçilik yapmamış. Kaputumuzu kapattık, plakalarımız düştü. Bunu güzel takmamışız demek. Heh. Şimdi bakın şu anahtar deliğinin etrafını işte şey yapmamışlar. Baba bunu ya boyasaydınız ya silseydiniz ki bu boyanmaz yani normal şartlarda da. Olur böyle vakalar yani, düzeltilir, hallolmayacak şeyler değil. Arabamızı kaldırıp çöpe atmayacağız. Bakın arabamızın en büyük şeyi, bana aldığım arkadaş da dedi ki bak arabanın camları bozuk, camları bozuk, camları bozuk. Ve sıcak yani bu arabayı aldık, satışını aldım, götürmeye cesaret edemedim. Cuma en son işte yasak günü, perşembe günü satış aldım. Son dakika hatta 4'te 5'te. İstoç'taki Kadir Üsküp kardeşimden aldım bu arada. Sağ olsun, öyle paslaşıyoruz arada. Toyota'yı da almıştım ondan biliyorsunuz. O 97 Toyota'yı. Şurada baba kablolar var ya. Şunları bir elledim elledim böyle. Tık baktım cam iniyor kalkıyor. Burada bir temaslık var yani. Şurayı kötü bağlamışlar. Bunların hepsini kesip tekrar bağlamak lazım. Ya da şase yapıyor olabilir. Arabamızda bu arada teybimiz yok. Aynen sökülmüş teybimiz. Muhtemelen iyi bir teyp vardı. Adam galeriye verirken teybi alayım bari dedi. Bunlar da şu önemli bir konu. Bakın şu LPG sistemini baba hep düz karbüratörlü LPG'yi enjeksiyonluları takıyor. Bu araba tek nokta enjeksiyon abi. Yine yanlışım varsa düzeltin. Bunu emin olarak, profesör olarak, uzman olarak söylemiyorum. Bu arabalar abi tek nokta enjeksiyon. Yani böyle karbüratör enjeksiyon arası bir şey. Tek noktaya püskürtüyor sadece. İşte karbüratör mantığını yeni biraz daha üst seviyelere taşımışlar o sıralar. Bu Şahin Doğanlar'da da kullanılmış. Çok sağlıklı değil bakın. Bu Şahin Doğanlar'da benim en son aldığım Kartal vardı 2001 biliyorsunuz. O sırada da o araba normal şartlarda enjeksiyonluydu. Karbüratörlüğe çevirmişler ve çok iyi yapmışlar. Araba canavar gibi gidiyordu. Hakikaten ciğerli bir arabaydı böyle. Yıldırım gibi gidiyordu. Ya şimdi sağlıklı sağlıksız kısmı tartışılır. Normalde dediğim gibi bu arabaya sıralı sistem koyulması lazım. Sıralı sistem uyum sağlamıyor diyorlar. İşte şu pahalı bu pahalı çabuk arıza veriyor diyorlar. Karbüratörlü sistem şöyle oluyor böyle oluyor falan filan. O da arabaya zarar veriyor diyorlar. O kısım tartışılır. Bilen arkadaşlar da yorumlarda belirtebilirler. Bu arada arabamızın şöyle içeriden çekebiliyor musun?
Camımız çatlak. Bu cam çatlağı muayeneden geçiyor eminim. Çünkü biliyorsunuz ben bu sıkıntılı arabalarla çok muayeneye gittim geldim. Muayene işlerini artık çözdüğüm gibi bir şey. Nasıl geçiyor abi? Bizim işte arabamızda vardı, geçmemişti falan. Bakın bu tek çizgi olduğu için, görüşü engellemediği için geçiyor. Şuradan bir çizgi daha gelse şöyle herhangi bir yerden. İki çizgi olduğunda geçmez. Bu bir yerden çatlamış, böyle yürümüş gitmiş. O şekilde olduğu için bu muayeneden kesinlikle geçiyor. Şurada bir güneşliğimiz yok abi. İşte güneşlik mi diyorlar, şurada ruhsatlık mı diyorlar, ne diyorlarsa. Abi şu benim Albia'larda da standarttır bu. Yani şimdi arkadaşlar kızacak belki ama yani ben o sıra geçen sene Albiye Malbiye topladığım sıralar ki Albiye hiç elimden eksik olmazdı. Yaklaşık 35 tane sattım o arabadan. Hepsinden ekmek yedim. Bir otomatik vites olan hariç. Şunu baba o sıralar 25 liraya alıyordum. Şu an hadi enflasyon oldu, devalüasyon oldu, 40 lira olsun, 50 lira olsun yani. Şunu masraf olarak görmüyorum. Bunun bir aciliyeti yok. Muayenede geçti geçmedi bir derdi yok. Lambamız çalışıyor abi, artılarıyla bakalım. Yani şu lambanın çalışmasının da muayenede bir etkisi yok. Kaloriferin çalışmasının bir etkisi var. İlk o yüzden muayenesiz arabada kalorifere bakarım ve kalorifer işi pahalı tutar. Şu kalorifer baba şu cama verecek, sıcak verecek. Sıcak veya soğuk fark etmiyor diye biliyorum ama şu cama verecek yani o buharı, o ağır kusurdur. Onun dışında arabamızın vites geçişleri falan canavar gibi. Vites topumuz biraz yaralı. Şeyle bağlamışlar. Veya şekil olsun diye mi yapmışlar bilmiyorum ama bantlamışlar. Olur böyle vakalar. Şurada sis farı tuşlarımız var. Şurada bakın ışığımız da yanıyor ya. Artılarıyla bakın. Bu arka cam rezistansı. İşte bir küllüğümüz var. Arabamızda kesinlikle sigara içilmemişti. Bu izmaritleri dışarıda içirip buraya atmışlar <laughs> herhalde. Yani böyle arabalarda böyle sorular gelmiyor değil bazen de. Şu şeyi uydurmuşlar mesela. Şu bunun kapağı değil. Muhtemelen bu Albiye kapağı mıydı? Albiye tuşlarının kapağı mıydı? Bunu buraya uydurmuşlar. Bunu niye abi bulamamışlardır. O an uğraşmak istememişlerdir. Belki şehir dışından gelmiştir. Bu arabaya yakın zamanda plaka değişikliği yapılmış çünkü. Olur olur yani öyle vakalar. Şimdi kaldırıp çöpe mi atacağız öyle şeyi yok diye arabamızın. Kapağı orijinal değil diye. Camlarımızda burada arka camlarda film var. Önlerde yok. Şu kapı kolu bu arada bütün Fiat grubunda takılır abi şöyle. Bunun altına WD-40 sıkınca düzelir. O yüzden hani şöyle açık kalır. Kapatırsın o kapı kapanmaz, örnek veriyorum. Bu kapanıyor şükür, neyse. Baba şuradan da gösterelim arabamızı. Paspaslar, koltuk kılıfları jilet gibi olduğu için arabamızın içi tertemiz duruyor. Bir de bagajımızı açalım. Bakın şu bagaj açma tuşunu gösterir misin? Bagaj açma bu Fiat grubunun hemen hemen hepsinde şurada olur. Çoğu arabada oradadır ya. Hyundai'larda, Japonlarda falan filan, Honda'larda. Anahtarla da açılır aynı zamanda. Fakat anahtarsız bir açma yeri yoktur.
Şöyle hatchback arabalarda hoşuma giden bir özelliği de göstereyim. Şu arka şey var ya, zamazingo ne derler buna. Şuradaki şehit olmuş, gazi olmuş. Şuradaki şey de olsa şu arabalarla beraber inip kalkıyor, hoş duruyor. İşte herhangi bir arabadan uydurma bir krikomuz var, doğaldır. Şu bagaj alımız perişan olmuş. Bir yaşta bir arabada doğaldır. Tüpümüz yeni 2019'da değişmiş. Şu an şu kapağın altında gözüküyor fakat kameradan gözükmeyeceği için size şey yapmayayım, hiç yormayayım bile. Yani arabamız baba şimdi baktığımda 30 liralık araba piyasada 30 lira az bir para değil, kolay kazanılmıyor. Ama bana göre alınabilecek en dediğim gibi sıkıntısız sorunsuz arabalardan bir tanesi bu. Bu dediğim hani bu araba için demiyorum. Bu modeller baba alınır. 1.4'ü, 1.2'si, 1.6'sı. 1.6'larına ustalar bakmak istemiyor. Ama 1.2'si 1.4'ü alınır. 1.2 bu kasayı çeker. Weekendlerde sıkıntı olabilir biraz daha yük mük kalabalık bineceğin zaman. Yine bile gider abi. 1.2 Siena almıştım Gebze'den. Geçen senelerde. Geçen sene Aralık ayında o arabayı 9.000 liraya mı ne aldım Gebze'den. 2-3 gün içinde 11.000 liraya satmıştım. Bu araba taksi çıkmasıydı ama canavar gibi gidiyordu. 1.2'ydi. Ve çok tatlı bir kırmızısı vardı. Beyaz jantları falan varmış. Biliyorsunuz paylaşmıştım. Tam net olarak rakam hatırlamıyorum. Belki 12'ye 12.5'a da satmış olabilirim. 11.5 gibi bir rakam var aklımda net olmayarak. Şimdi arabamızın baba sürüşüne de çıkalım. Videomuzu bitirelim. Bu arada arabamızın çalışmayan aksamı yok gibi bir şey. Sileceklerimiz zıvırımız zıvırımız çalışıyor. Baba bu arabaya düz tüp takmışlar. Önceki Siena'da, Palio'larda falan böyle bir şey rast gelmemiştim. Bu arabada şöyle bir şey var. Arabaya benzin alıyorsun. Benzinde basarken gaza geçiriyorsun. Benzinde marşa basarken hafif bir alır gibi oluyor. O sıra gaza geçiriyorsun. Belki LPG beyninde de sorun olabilir. Tam emin değilim. Biraz da gaza geçmesi böyle geç, böyle pat pat yaparak geçiyor gaza. Ama geçtikten sonra sıkıntı yok. Bu arabayı zaten Bağcılar'dan Beylikdüzü'ne getirdim binerek. Durum atmıştım hatta, yapıştırdı gidiyordu bayağı. Şey konforludur yani. Yolda gidişi güzeldir. Şimdi baba arabada hidrolik direksiyon var fakat öyle bir tüy gibi hani şu parmakla çevirdiğim direksiyonlar vardı ya. Yine parmakla çeviririm de öyle bir direksiyon değil bu. Hidrolik, yarı hidrolik gibi bir şey bu. Clio ki 99 Clio RN'larda falan da böyledir. Bu hidrolik direksiyon derler ama o kadar hidrolik değildir. Tek elle çevirirsin ama da yine de kolay değildir. Genelde bayanlar ilk arabası için alırlar. Fakat derler ki bunun direksiyonu kolay dönmüyor. İşte tam olarak hidrolik değil o dediğim gibi. Sağlıklı bir hidrolik değil diyeyim ben size, öyle anlayın. Baba kullanımı şöyle bir basayım.
Vitesimi atıyorum, canavar gibi gidiyor arabam şükür. Frenlerim falan sağlam. Önemli olan bu fren ön takım muhabbeti biraz da. Ama beyler arabamız dediğim gibi canavar gibi bir araba. Hani bu sizi yolda bırakmaz, şu kadar zaman götürür, bu kadar zaman götürür kimse diyemez bu araba için ama şu an için bir sıkıntısı yok arkadaşım. Böyle işte ısınana kadar şimdi arabamız soğuk olduğu için gazlı arabalarda bu, daha doğrusu düz LPG'lerde diyeyim. Düz LPG'lerde ısınana kadar stop etme olayı vardır. Bizim arabamızda da o var. Bir gaz ayarı mı derler, bir şey derler, pislik mi gitmiş derler. Ya en baba ne olur? LPG'deki arıza gaz beyni değiştirsin. O da 300-350 lira. Biliyorsunuz ben nokta LPG'de yaptırıyorum işlerimi. Buradan İmam abime de selamlar olsun. Oradan bile hani bu civarlarda oturuyorsunuz Esenyurt, Beylikdüzü, Avcılar. Nokta LPG'den fiyat alarak da gidebilirsiniz. Yani LPG'li araba yok şöyle patlar böyle işte AVM'ye almıyorlar, yangın çıkarır falan, onlar bitti. Bütün AVM'lere girebiliyorsun LPG'li arabayla. Çünkü başka alternatif yok yani, dövüşmeye gerek var mı? O kadar araba var. Ben arabamla gelmişim, girmek zorundayım. O insanlar da hep bir şeydi. Artık onu atlattık. Yanar patlar falan öyle bir şey de yok artık çok şükür. Al bin baba, bu paralar alınacak mantıklı arabalardan bir seçenek. Şimdi insanların düşüncesi şu bir arabayı alırken. Şimdi bana soruyor ya, diyor arabada şu var mı bu var mı, hasar kaydı. Bir modelli bir arabada diyorum ki abi 20 bin lira tramer var. Oo ya o değil ki abi artık bu 20 bin lira tramer bana göre. Ya biz onu tamam ama ben adamı ikna ediyorum bir şekilde ama ya diyor onu satarken sıkıntı. Abi sen yani niye bu kadar hemen satmayı düşünüyorsun ki? Zaten araba dediğin şey şu anda değerlenen bir şey, yatırım aracı gibi bir şey. Tamam hani korkarsın satarken öldürürler, şöyle olur böyle olur. Şimdi bu şekilde düşünen insanlar genelde dolandırılır. Nasıl abi? Arabada 3 lira 5 lira tramer vardır ama araba hasar kayıtsız tamir edilmiştir. Şu olmuştur, bu olmuştur. O düşünceye yanlışım. Tabii tercih meselesi. Ben işte boyasız arabadan başkasına binmem, şuna binmem, imkan meselesi. Şimdi bir arkadaşımız da dedi ki ben böyle arabaya bineceğim ya hiç binmem. Parası olan bir arkadaştan bahsediyorum bu arada. Ama parası olmayan adam için bu araba güzel bir arabadır yani alınabilecek. Şimdi bazılarının hayali biledir bu araba. Adam öğrencidir. Az yakan çok kaçan, az arıza verecek. Her yerde parçası bulunan bir araba. Kolay satabileceği bir arabadır. Baba bu Palio. Bu arabanın parçası hiçbir zaman kolay kolay büyük para tutmaz. Tutmaz baba. Fiyat grubunun kolay kolay parçası pahalı olmaz. Bu arabayı her zaman satar. Tutulan bir arabadır çünkü her zaman satabilecek. Bir işte 25-30 liraya ne alayım? En kötü Palio alırım. Tek kapısını alırım, 5 kapısını alırım. Bunların bu arada 2004-2005 tek kapıları da bu paralara gider aşağı yukarı. Kamyonet ruhsatı olduğu için. Yakıtı az mı? Az abi. Daha ne abi? Satarken zorlanmıyorsun. Binerken zorlanmıyorsun. Bakımı kolay. Daha ne istersin ya? Allah'tan belanı mı istersin? Beyler yorum yapmadan geçmeyin, önemli. Apır sapır yorumlara takılıyorum gerçekten önemli. Hani sen herkes der ki abi şu böyle demiş takılma. Ben abi herkesin düşüncesini iyi nasıl düşüncelerini önemsiyorsam kötü düşünceleri de önemsiyorum. Bu arada bu elektrikli Toyota'mızı sattık. Teslim edeceğiz pazartesi günü. 120.000 TL'ye sattık bu arabayı. 100.000 TL'ye satın almıştık biliyorsunuz.
İşte Mondeo'muz var satılıkta, şöyle gösterebilirsin. Sembolümüz var, i30'umuz var, içeride Astra'mız var, Vito'muz var. Kaşkay geldi, onun videosu gelecek. Birçok arabamızı değiştirdik, sattık, yeni arabalar geldi, yeni gelenlerin videosu gelecek inşallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanetsiniz.